Marvel Sinematik Evreni'nde bizi bekleyen yeni yapımlar. Marvel severler, tarihler için kalem kağıdı hazırlayın. yirmi dört Haziran iki bin yirmi beş Demir Yürek. yirmi beş Temmuz iki bin yirmi beş Fantastik Dörtlü İlk Adımlar.
Bu dünyanın koruyucuları siz misiniz? Evet, biziz. Gezegeniniz artık ölüm listesinde.
İşte karşınızda Fantastik Dörtlü.
Mart iki bin yirmi altı Daredevil Yeniden Doğuş ikinci sezon. bir Mayıs iki bin yirmi altı Yenilmezler Kıyamet Günü. otuz bir Temmuz iki bin yirmi altı Örümcek Adam Yepyeni Bir Gün. yedi Mayıs iki bin yirmi yedi Yenilmezler Gizli Savaşlar. Mayıs iki bin yirmi sekiz Yenilmezler Sonsuza Dek. Yorumlarda hangi yapımın en çok heyecanlandırdığını yazmayı unutma.